Çay. Çay ve Türk insanı. Bir bardak tavşan kanı demli çaya itiraz edebilecek bir Türk'ü yeryüzünde bulmak neredeyse imkansız gibi bir şeydir. Biz de çayın ana vatanı Rize'deyiz. Rize İyidere'deyiz. Bir çay bahçesindeyiz. Peki, ömrü hayatında ikinci kez bir çay bahçesine giren, İstanbul'dan gelen bu konuyla ilgili cahil cühela sunucu çay bahçesinin ortasında kalınca ne yapar? Soru bu. Soru kazık. Ama cevabı mümkün. Abla!
Efendim?
Ben oraya nasıl geleceğim?
Ama yavaş ayağına atacaksın, taşının üzerine de bir tarafa. Anladın mı?
Şöyle bir şey duydum. Hayatında hiç gelmedim dedi. Benim anladığım kadarıyla abla şöyle bir şey dedi. İsim nedir abla? Hanife. Hanife Hanım dedi ki ne? Ayağını buradan yukarıdan atacaksın. Oraya doğru geleceksin. Hayatında hiç gelmedin mi çay bahçesine? Cevap veriyorum. İkinci gelişim. Bakalım metot doğru mu? Metot doğru ama açılar yanlışmış. Hatta bu açılar, yanlış açılar ayağımızı biraz acıttılar. Au! Kaldım ablacığım ben böyle. Öbür ayağımı atacağız şimdi buraya. Çay bahçesine geldiğinizde bir arayol yoksa boşu boşuna yürümeye çalışmayın. Karşılaşacağınız şekil şöyle olur. Siz bitirene kadar gelmeye çalışacağım. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Hoş bulduk. Hanefeydi değil mi?
Hanife'ydi.
Öyle miydi?
Öyle.
Yüzünüz biraz sert oluyor sizin.
Sert değildi.
Karadeniz kızı biraz sert mi olur böyle?
Olur tabii.
Öyle midir?
Kökenimiz Osmanlı toprağına var.
Osmanlı toprağında kökenimiz var da.
Dağları gördünüz değil mi?
Gördük.
E gördünüz, bu dağlara yaşayabilmek için de biraz sert olmak lazım.
Doğa koşulları sebebiyle.
Doğa koşulları.
Çay böyle mi toplanır diye salak bir soru soracağım.
Böyle tabii.
Evet.
Estağfurullah.
Do yo yo öyle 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 öyle. Soru soru çok sempatik değildi. Çay böyle toplanır. Çayın toplanma mevsimi böyle Ağustos mudur?
Bu ikinci çaydır. Senede üç sefer toplarız onu biz.
Üç.
Üç.
İlki ne zaman?
Mayıs çayı.
Mayıs'ta, Ağustos'ta ve
Eylül, Ekim. O aylardan.
bu çay ekilir mi yoksa böyle kalır mı?
Böyle zamanında ekilir. İlk önce ekilir. Büyüdükçe tepesini keseriz biz onun. Zamanı geldiği zaman Mayıs ayında başlama, başlarız toplamaya. Arada bir dinlenme dönemi vardır. Onun peşine de ikinci çay, üçüncü çay. Ama biz gördüğünüz gibi çaydan çaya atlarız hemen. Çünkü bunun çimeni var. Bunun bağı var, tarlası var, bahçesi var. Uşağı var.
Çocukla uğraşıyorsun, çay biçiyorsun, bağla bahçeyle uğraşıyorsun. Bir de beye hanımlık yapıyorsun.
Aynen.
Dünyanın en iyi çayı nedir?
Bizim çayımızdı.
Rize çayıdır.
Rize çaydı tabii.
Peki dünyanın en iyi çayının olmasının sebebi nedir?
Hali görüyorsunuz. Islak baştan aşağı. Yağmur yağar. İslenmişik. Buna biraz sevgi katacaksın ki bu lezzetli olacak. Aynı benzer yemeğe. Çocuklar sorar, anne senin yaptığın yemek niye bu kadar güzel oldu? Çünkü analar bir de o sevgi katarlar. Onun kimse hiçbir aşçı bilmez onu. E şimdi bu çaya biz sevgimizi katmasak. O otururken rahat rahat içenler, ha böyle demine baktıkları zaman, ne kadar güzel çaydı dedikleri zaman, oğla bizim sevgimizi görüyorlar.
Ablam ben anlamadım ki sen şair misin?
Yok, Karadeniz'de şairlik de var.
Var mıdır?
Sen buraya biraz yaşa da şairliğin alasını yaşarsın kendin.
Eski usul çay toplama nasılmış?
Eratlık.
Görebilir miyiz? Eratlu. Eratlu, eratlu. Makasla değil.
Era, evlat, o eratlık demeyeceksin ha.
Makasla nenem de keser.
Eskiden toplanan şekli diyeceksin ha.
Eskiden toplanan şekli.
Ha böyle iki buçuk yaprak, bak onu çizmeler derdiler bize için. Ben çocukluğumu hatırlarım onu. Ha böyle iki buçuk yaprak. E ben bunun işini akşama kadar olsa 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 toplarım bir kilo çay.
Peki bu çaya sevginizi nasıl katıyorsunuz? Cici, cici sen ne tatlıymışsın. O ne güzel yeşil yaprakmış öyle. Ah ah ah. Ne nasıl diyoruz?
Öyle demeyeyim bak şimdi. Şimdi bunu da hayal ederim ben. Ha burada gördüğün tamı benim bey kuşağımın geleceğidir. E şimdi ben onu güzelce toplamam lazım ki. Gerisine de zarar vermeyeceğim ki. Diğer çocuklarımın da rızkı gelecek geride. Ben şimdi bunun tepesine böyle o da tam ederiz biz bunu.
Tabii.
Tam ile beraber alırsam gerisini o zaman verir, biraz daha sonra verir. E, evi çocuğumun rızkı biraz daha sonraya kalır. E, yarın yaşayacağımın dair senet yok. Ben bugünden işimi sağlam tutayım. Ha bunun tepesini güzel alayım. Ondan sonra da çocuklarıma kalsın rızık.
Başınızdaki ne?
Makaslı.
Ne?
Makaslı.
Makasli. Ne demek o?
Peştemaldır. Ama bizim yöre yöre farkı var. Yani mahallede mahalle şivenin farkı olduğu gibi biz bunu makaslı derdik, böyle sarılana çeşen.
Yağmur böyle hep yağar mı? Ağustos ayının ortasına geldik neredeyse. Hala yağmur.
Ya bu bizim hesap eskiden derlerdi ki kozakar hesapları. Burası bu ay çürük ayıdır.
Ağustos ayı.
Çürük ayıdır.
Çürük ayı mı?
Kozakarı hesabı bir eski hesap vardır. O hesaba göre eğer o ay on dört gün sonradan dönür ya bizim hesap.
Hmm.
O ay nasıl başlarsa öyle gider. Eğer yağmurla başladıysanız yağmurla bitirirsiniz onu.
Peki nasıl toplanıyor ablacığım? Üstten alacağız böyle.
Üstten alacağız.
Sert mi vuracağız biraz?
Hafif yumuşak.
Oldu mu? Oluyor mu?
Oldu. Çok bırak ama.
Üstten üstten mi?
Sen ona kızdın ama. Sen ona kızdın, bak ne oldu orası.
Daha mı yumuşak olacak?
Daha yumuşak tabii, bir de sıranın azalsın onu.
Sıradan ve yumuşak.
Tabii bak arkana bak, böyle alınan yerler arkası gülüyor. Orası ağladı.
Demek ki çayı toplamanın usulü ağlatmayacaksın.
Beline kuşağı, bağla üstüne bağı. İster misin acaba alsama bu uşağı? Kuşağa bak kuşağa, iner belden aşağı. Senin gibi güzel kız yakışır bu uşağa.
Biraz şefkat, biraz dikkat, biraz güler yüz. Çay toplamanın formülü bu. Kadın her yerde kadın. Kadının süsü illa evde, özel ortamlarda, nişanlarda, sözlerde, düğünlerde, sünnette olacak değil ya. Tarlada da hanımefendilerimiz doğal olarak süsüne püsüne dikkat edebilirler. Sahte mi efendim kolyeniz?
Değil.
Değil.
Sahte değil, altın.
Hayır, altın da ucundaki eğer tek taş pırlantaysa sen bu tarlada boşu boşuna çalışma ablacığım. Küpenizle de uyum sağlamış.
Evet, takım yaptım.
Tarlada kim görecek bu takımı da, aa Ayşe Hanım ne güzel takmış takıştırmış, ne güzel yakmış yakıştırmış diyecek. Kime taktınız bunları? Kime poz yapıyorsunuz?
Kendime.
Kendi kendinize.
Evet.
Daha mı iyi hissediyorsunuz kendinizi?
O benim alışkanlığım.
Kadın her yerde kadın. Karadeniz kadını, Karadeniz gelini kaynanasına karşı nasıldır? Çok mu hürmetkardır? Mesela Çerkez gelinleri konuş gelin demeden konuşmuyorlar. Sizde bu kadar katı mıdır?
Yok. Biz öyle bir şey değil. Biz kaynana, gelin, anne kız gibidir. Biz öyle doğulu gibi değiliz.
Sert değildir ilişkiler.
Değil, hayır, hayır değil.
Sizde adamlar sert.
O kadar da değil.
Öyle mi?
Evet.
Kırdık mı Karadeniz adamının inadını?
Kırmışız.
Peki Karadeniz adamı dışarıda sert görünür.
Evet.
Hatta kabadayıdır ki doğrudur. Evde nasıldır?
Evde o kadar değildir.
Hanıma kabadayılık affedersin sökmüyor.
Yok. Fazla sökmüyor.
Peki adam sert davranıyor.
O zaman kadın yumuşak durur.
Israrla sert davranıyor adam.
Yine yumuşak durur, durmasa işte tartışma yarar.
Çok da severim seni, oy nasıl yiyeceğim. Çok da severim seni de oy nasıl yiyeceğim.
Annem becerebilirsem geleceğim oraya inşallah.
Bir. Hadi yavrum.
E,
Hoş geldin. Tatlım.
hoş bulduk anneciğim.
Ay yavrum benim.
Dünyada daha güzel bir kucak varsa arayın bulun. Ama Anadolu'da bir annenin, babaannenin, anneannenin kucağından daha tatlı bir şey yok.
Gel, gel. Yoksa biz bu işi para pul için yapmıyoruz. Ne bileyim, hanlar hamamlar için çok şükür. Kazanıyoruz bir şeyler de. Yapma gerekçemiz o değil. İnsan yok. Yaşadığımız çevrede yok. İsim ne annem?
Hava.
Havva Hanım. Kızınız çalışıyor.
Evet.
E tabi artık siz yeterince çalışmışsınız bunca sene.
E, onun evi ayrı, benim evim ayrı. Benim benim iki tane oğlum var, onlar İstanbul'da. Say onları. Onlar da başkasına vermiş, başkası topluyor işte.
Gelinler hiç çay bahçesine girip topladıkları oluyor mu gelinlerin?
Oluyor tabii, olmaz olur.
Aa, İstanbul'dan geliyorlar, çay topluyorlar.
Evet, evet.
Vallahi helal olsun. Böyle kaynananın eli bak bir kez daha öpülür, öpülmekle kalmaz.
Oldu, sağ ol yavrum.
Böyle kaynananın eli yalanır.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yalanır efendim. Nasıl yetiştirdiniz gelinleri siz öyle?
E, yetiştik bizim Karadeniz'in gelinleri.
Onlar da Karadeniz gelini.
Evet, evet, buralı, köylümüz. Evet.
Gelinlere gidiyor musunuz İstanbul'a?
Giderim.
Baş üstü sizi böyle el üstünde tutarlar mı?
Evet, aa tutar. İki, iki tane oğlum var. İyi, çok iyi gelinlerim, çok. İdare edelim.
Allah kolaylık versin.
Abi, abi.
Küpeleriniz de yakıyor. Görebilir miyiz bir?
<laughs> Gel.
Of. Bundan seneler seneler önceydi. Hanife Hanım hiçbir şeyden habersiz bir kuzu misali dolaşırken şimdiki beyi olan yaşlı kurt onu görür.
Düğünü.
Görür görmez yüreğine bir ateş düşer. Kızın haberi yoktur bundan. Doğru mu girdik muhabbete?
Doğru girdim ama düğünü görmüş idi beni. Yaşlı da değil benim kocam, yakışıklı gençtir.
Nerede görmüş? Bir şey demedik canım.
Heh. Şimdi anons harcı yaptı.
Öyle mi?
Heh.
Ha.
Yaşlı kurt dersen.
Yok, ben kayınvalidemden yola çıktım. O yaşlı kurt de demişti de bana baktığı zaman.
Heh, iyi.
Bak, yaşlı kurt kırk yaşında gene tatay gibi duruyor Sabriye Hanım. <laughs> Siz bilirsiniz yani. Nasıl olmuş efendim bu? Kaç yaşındaydınız beyiniz sizi gördüğünüzde?
on altı yaşındaydım.
on altı yaşında düğünde.
on altı. Düğünde.
Horon teperken mi?
Yok, çay taşırken.
Düğünde niye çay taşıyorsun?
Ama bak şimdi. Düğüne gidebilmek için ilk önce çay satmam lazım idi. Kendimden büyük bir borç almıştım arkama. O da beni görmüş, acımış, demiş ki ya bu kızı ya Allah'ım çok fazla çay taşıdılar ona.
Çay taşımanıza vurulmuş.
Yok demiş ki yani bu gence de kızdı, güzel de paçıydı. Onun arkasına o kadar yükü fazla vermişler. Ben bu paçayı alayım da kurtarayım bu işleri.
Sonra kaçtınız Allah bilir.
Yok. Niye kaçacağım ki? Babamın evini kapattım öyle.
Ne oldu sonra?
O istediler, ikna ettiler.
İkna mı etti? Evlendiniz, düğün dernek.
Heh. Düğün dernek. Ondan sonra gitti askere.
Kaç çocuk? Askere gitmeden önce evleniyor bir de.
He, kırk yıllık evliydik, gitti askere.
kırk günlük mü?
He.
Zor olmadı mı Hanife abla?
Olmadı oğlum mu?
Hoş geldin abi. Vay abim, vay abim benim.
Siz hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz.
Vay aslan abim, Fa Fabian Barthez abim benim.
A- Aslan abi, buyurun eşinizin yanına sizi alabilirsek alalım. Bu ne aşktır böyle, pantolonu mantolonu ıslatmışsınız. Eşinizin yanına geleceğim diye. Sevgili abicim.
Denizden ıslandık, yağmurda mühim değil.
Öyle mi efendim?
Yani.
Kusura bakmayın, arkanızdan konuşur gibi olduk. Sizin için yaşlı kurt, maçlı kurt, ah, yaşlı kurt falan dedik, kusura bakmayın.
Olsun, önemli değil. Yaş kırk.
Kaç yaş var aranızda?
Yaş kırkı aştı.
Efendim e, yenge hanım diyor ki benim çay taşımama vuruldu diyor.
Lise ikideydi hanım. O zaman e, gördük.
Pardon, efekt yapayım. Bas sisi. <laughs> Ver sisi oradan. Yok mu sis? Almadık mı sis makinesini? Arap Hasan arabaya koymuyor musun Hasan abi sis makinesini ya? Lazım oluyor be abicim. Ver sisi aşağıdan. Devam edin. Dalga efekti yap.
Düğündeydik. E, düğünde omuzunda yük vardı. Acıdım. Acıdım biraz. Dedim rahatlasın.
Acıdığın için
Acıdık ama ondan sonra da acına, acınacak hale geldi.
acınacak. Acıma. Acıma, acıma, acınacak hale düşersin.
<laughs> Doğrudur.
Kimin sözü geçer evde? Sen doğal olarak diyeceksin ki benim.
Yani, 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 yani kimin sözü geçerse onunki geçer yani.
Doğal olarak öyle.
<laughs> Yuvarlak konuşalım.
Güzel. Politik cevapların en tepe noktasına gelecek bir laf. Evde benim yok. Evde kimin sözü geçerse onun sözü geçer. Yani
Yok, ben İçişleri Bakanıyım.
Son sözü ben söylerim ama.
O başbakandır, son sözü o söyler.
sen son sözü söylesen ne olur dayım, söylemesen ne olur?
Ama sormadı ki son söz nedir?
Nedir son söz?
Tamam efendim.
Peki abi.
Oy Fadime Fadime ne de güzel adım var. Eskiden sevdam idi, şimdi burada tadım var. Oy Fadime Fadime ne de güzel.
Ablam ağır mı o? Ağır. Ama biz Karadeniz kadınıyız mı diyorsun?
Evet.
Bu seferlik İstanbullu adam alsın onu omuzuna.
Götüremezsiniz ama.
Buyur.
Götüremezsiniz.
Götüremem. Kadının taşıdığı şeyi götüremeyeceğim ben, öyle mi?
Evet, biz alışkınız.
Siz alışkınsınız, biz götüremeyiz.
Hı hı.
Sakat omuzumla bile götürürüm onu. Nereye gidecek?
Kenara.
Islak biliyorum. Kenara.
Ama balaş, balaşırsınız ama siz.
Omuza mı atmak lazım? Önemli değil. Atın omuzuma. Ver.
Ama yok, hayır vallahi.
Önemli değil. Önemli değil. At. Ağır değil, ağır değil.
Eline kuşağı, bağla üstüne bak.
Ayağım kaydı da. Önemli değil, önemli. İyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim ben, iyiyim, iyiyim. Bir şey yok. A- ayağım kaydı da. Dur ablam, olur mu ya? Ben dururken sana taşıtmak. Oh. Öyle bir güneş açar gibi oldu da. Malum tatile falan çıkamıyorum. İyiyim ben, iyiyim, iyiyim. İyiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.